Biz yeni bir oyuncak bulduk. Yusuf'un oyuncağı yanlışlıkla bize gelmiş. Fatih Selim de şimdi o oyuncağı bana gösteriyor. Nasıl bir oyuncakmış diye bana tanıtım yapıyor şu anda.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Fatih Selim şimdi size oyuncağın nasıl bir oyuncak olduğunu gösterecek. Hem de bana göstermiş olacak. Böyle şişiriyor. Sonra ne yapıyor? Düğmeye basıyor. Oyuncak...
<laughs> Gitti.
Aa, ay takip bile edemedim. Tekrar yap bakalım. Bu çok minnacık güzel bir oyuncakmış Fatih Selim.
Gözleri bile var ya.
Birazcık böyle küçük arkadaşlarına daha uygun sanki, değil mi?
Evet.
Burada da kutusu var bakın.
Aa, bir sürü şey var.
İçinde bir sürü aparatı var. Aa, çok fazlaymış. Hepsinde de balon var. Bakın balon şişiriyor. Sonra o balonlar hop diye uçuyor.
Evet.
Tak bakalım. Görelim bir daha. Şimdi yeniden yapacağız. Bakın balon böyle nasıl şişiyor, gördünüz mü? Fatih Selim bana doğru gönder arabayı. Gönderirken ben biraz uzaktan çekeyim.
Bu araba değil ki.
O ne? Fırlatma rampası mı? Füze. Bir dakika dur dur basma. Göstereceğim bir saniye. Bakın Fatih Selim düğmeye basacak az sonra. Uçacak havaya doğru. Evet. üç, iki, bir, başla. Oo, <laughs> çok güzelmiş. İkinci aparat da bu işe yarıyormuş. İnanamıyorum, ben bunu çok beğendim. Şimdi ne takıyorsun? Bu neymiş? İçindekileri bir çıkartalım. Bakalım. Bu bir tane araç. Mesela bak bu da fırlıyordur. Bu da. Bu da aa yengeç. Yukarı fırlayanı çok beğendim. Bir de arabayı beğendim. Füzeyi uçurduk biraz önce bakın. Bu böyle havaya doğru bir uçtu.
Ne o kadar sanma, bu da uçuyor.
O kadar sanma.
O da mı uçuyor? Yap bakalım göreyim. Bir de size şimdi şuraları bir göstereyim. Bakın şu evimizin karışıklığına. Fatih Selim bütün oyuncakları tek tek açtı. Her yer oyuncak. Burada süper kahramanlarımız. Burada da bot bot oyuncaklarımız var.
Bot bot var.
Aslında biz bütün oyuncakların hepsini bir anda açmıyoruz değil mi Fatih Selim?
Ama ben karıştırmıyorum.
Ama o bana söz verdi. Hepsini tek tek kutularına yerleştirecek, karıştırmayacak. Ben şöyle karşıya geçeyim. Arabayı fırlatacak galiba. Aa,
Hayır.
Güzel.
füze mi bu? Füze yine.
Güzel.
Uçuracak Fatih Selim. Evet. Bekliyoruz uçurmasını. Hadi.
Bir dakika.
Niye bozdun? <laughs> Yeniden yapacak.
Onu ne?
Vazgeçti.
Şişmiyor.
Niye şişmiyor anneciğim? Balon patlaktır belki.
Yok, hatta değil. Şimdi şişiyor. Bas.
Bas şimdi.
Bas şişsin.
Ah.
Ha.
Zıpladı. Böyle şişiriyor şişiriyor. Ondan sonra şurada bir düğme var.
Şişir şişir şişir.
Ona basıyor ve zıplıyor balon.
Şişir.
Evet evet evet. Bravo.
Saçlara bak.
<laughs> Devam Fatih Selim, hızlı. Evet evet. Aferin.
Şimdi.
Şimdi uçurabilir misin? Uçur. Yukarı doğru, evet, bakıyoruz. Uçuyor uçuyor. İnanamıyorum çocuklar. Şuna bakın ne güzel uçtu. Çok güzel uçurdun anneciğim. Bir de arabayı göster. Araba biraz önce çok güzel gitmişti. Ben tam takip edemedim. Kaçırdım orasını.
Tamam.
Deneyelim bir kere daha.
Ama bir dakika.
<laughs>
O takılmaz oraya.
Ama bir dakika.
Aa, aa, <laughs> olacak şey değil.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Yeni yeni yöntemler denemeye çalışıyor.
Buraya takılıyor.
Fatih Selim oyuncağın amacını şaşırttı. Öyle olmaz. Oluyor mu öyle?
Takılmadı.
Takılmadı ama.
Takıldı.
Takılmadı.
Bakalım şöyle şuraya takıyor bakın. Size yakından da göstereyim. Olmadı. Hayır.
Çünkü, çünkü bu çok sert olmuyor.
Şimdi yapacağız. Evet. Bakın. Yavaş yavaş. <laughs> Şöyle hızlı hızlı şişiriyor. Sonra da ben uzakta bekleyeceğim. Araba nereye giderse takip edeceğim. Tamam mı? Burada bekliyorum.
Ateş.
Evet, arabanın gelmesini burada pusuya yatıp bekliyoruz. Geliyor. Aa, araba duvara tosladı buraya gelecek derken.
Ay yine yapayım mı?
<laughs> Keşke tam o tarafa doğru tutmasaydın. Başka araba var mı başka? Şuradaki diğer aparatlarını göster bakalım.
Biraz.
Arkadaşlar oyuncakları gösterirken scooter'ı göstermeyi unutmuşum size. Scooter'ımız da var orada. Sonra Spider-Man bavulumuz var. Onun içinde de Fatih Selim'in kostümleri var. Fatih Selim bugün tezgahı tam açtı.
Evet.
<laughs> Heh.
Arkadaşlar bunu takabilir misin?
Gel bakalım takalım.
Ben takmayı bilmiyorum. Baban taksın o zaman. Ben şimdi kamerayı
Bak bunu nasıl
Arkadaş,
tutuyorum.
takacağız?
arkadaşlar bunu nasıl takılacağını göstereceğim.
Hı.
Bu nasıl takılacak?
Göster bakalım.
Eh, o, bu, o buraya takılıyor.
Ama size bir de bir şey daha göstereceğim.
Tamam da balon nasıl takılacak?
Fatih Selim'in pijamasını gördünüz mü?
Evet.
Sünger Bob'lu çok güzel bir pijaması var. Ne kadar da yakıştı benim oğluma, değil mi?
Evet. Evet.
Sarı sarı, sarı civciv gibi oldu.
Bu böyle açılıyormuş.
Biliyorum açılıyor.
Bakın her şekle giriyor.
Şöyle takıyormuş böyle.
Nasıl takılacağını bütün aparatların tek tek göstermiş. Üç tane balon, bak o arabaların hepsini birbirine eklemiş. Hepsi birden çalışıyor, hepsi birden uçuyor galiba. Aa, ne güzel.
Bak balonu taktık böyle.
Aslında yaş olarak küçük çocuklara daha fazla eğlenceli gelir. Ama biz de çok sevdik.
Bak annesi.
Güzel bir değişik oyuncak geldi bize. İyi ki Yusuflar almışlar değil mi anneciğim?
Evet.
Biz de onun sayesinde bu oyuncağı oynamış olduk.
Bak go diyoruz annesi.
Aa, <laughs> başaramadınız.
Çünkü çünkü öyle yapmayacağım.
Nasıl yapacağız?
Önce böyle yapacaksın.
Evet babası, çocuk sana gösteriyor, sen
Göster.
Bunu çıkartmalıyız.
neden onu dinlemiyorsun?
Niye?
Yapılmış olanları deneyelim. Bak şu yengeci dener misiniz? En çok onu merak ettim şimdi.
Bunu ben deneyeyim.
Böyle baba.
Dene bakalım.
O
Fatih Selim şimdi yengeci deneyelim, sen onu hazırla o arada.
o da araba gibi.
Bakın ne kadar şirin bir yengeç. Güler yüzlü yengeç.
Ben de saçlarımı oynatacağım. Ben de saçlarımı oynatacağım.
<laughs> Saçları var mı babanın
O,
<laughs> Ben Fatih Selim gibi oynatıyorum.
oynatmak için ha?
Bak başlıyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi go diyorum. Oo, yengeç ayaklarını kaldırdı gidiyor.
Oo! <laughs> Yengeçimiz gitti en uzağa kadar. Çok güzel bir oyuncakmış bu.
bir, bir bunu taksana.
Takalım.
Takalım, evet, onu da takalım. Bu arada sen istersen füzeyi tekrar yap. İster misin?
O zaman. O zamana kadar mı?
O zamana kadar füzeyi yap sen baban onu hazırlarken.
Evet.
Füzeyi görmüş olalım.
Taktım bunu babacığım.
Ya ne kadar güzelmiş Fatih Selim ya. Bak şuna, bak şuna. Biraz daha şişirsin. Ay, takip edemedim. Niye basarken haber vermiyorsun?
Bir dakika.
<laughs> Bir daha yapacak oğlum o yüzden.
Çünkü sen
Ben göremediğim için yeniden yapacak.
yan.
Ama biraz fazla şişir, olur mu?
Tamam.
Balonu çok güzel şişirirsen bence daha fazla uçabilir.
Bak bunu da taktım.
Bu da hazırmış. Şişiriyoruz. Fatih Selim var gücüyle uğraşıyor. Evet, evet. <laughs> Hoppa, her şey dağıldı.
Bunlar da kırılırsa diye yedek konulmuş annesi, tamam mı?
<laughs> Hadi Fatih Selim. Sen saçları uçuracağım derken oyuncağı uçurdun. <laughs> Saçlara bak, bak, bak. Bir de Fatih Selim'in saçlarını keserken size video çekeceğiz arkadaşlar. Fatih Selim'in saçlarını nasıl kestiğimizi merak ediyor musunuz? Evet. Hadi uçur, uçur.
Ye, bu kadar yeter.
Yeter.
Yeter, yeter.
Uçacak şimdi. Oo!
Oo, uçtu.
<laughs> Yakalayamadım ya.
<laughs> Uçtu gitti. Son defa şimdi ne takıyoruz?
Yakalayamadım.
Ne taktın Fatih Selim?
Bir dakika.
Arabayı mı?
Hayır.
Neyi? Bu ne?
Onlar takılmaz. Onlar arabaların şeyleri babacığım.
Onlar olmuyor anneciğim. O şekilde tek başına olmaz.
Onlar fırlamaz.
Hayır.
Onların yedekleri.
Sadece balon. Sadece balon şişirecek galiba anladığım kadarıyla. Öyle mi olacak?
Bana.
Evet, balon şişirmek için zaten.
Sadece balon şişirmek için.
Onlar arabaların içerisindeki şeyler kırılırsa diye onlar yedek koymuşlar.
Olabilir. Tek balon şişirmek için de olabilir. Yedek de olabilir. Zaten kutusunun üstünde neye yaradığını hepsini tek tek yazmışlar. Balon şişirmeyin de çok kolay bir yöntemi. Aa, o da uçtu. Çok iyi. Şimdi bak bir bana bakar mısın? Ben videoyu kapatacağım. Herkese sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Fatih Selim şimdi Spider-Man pozunu verecek.
Spider-Man duruşu.
Sonra da hoşçakalın diyoruz. Sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.